WordPress'teki tüm duplicator eklentisi hatalarını nasıl düzelttiğimi bilmek ister misiniz? Şimdi size WordPress web sitenizde görünebilecek herhangi bir hatayı düzeltmek için bir dizi basit, saçma olmayan adım öğreteceğim. Başka çözümler arayarak zamanınızı boşa harcamanıza gerek kalmadan, tüm düzeltme süreci boyunca size yol gösterecek bazı adımlar göstereceğim. Her şey daha didaktik ve eksiksiz bir şekilde, herhangi bir ileri bilgiye ihtiyaç duymadan. İşte ihmal edemeyeceğiniz çok önemli bir adım. İyi bir web sitesi barındırma kullanın. WordPress sitelerinde karşılaştığımız sorunların yüzde doksanı her zaman hosting firması ile ilgilidir. Bazı durumlarda P H P sürümü güncel değildir. Diğer durumlarda P H P'nin izin verilen bir uzantısı yoktur veya özellikler eksiktir. Bu nedenle hosting firmanızda P H P kullanabilmeniz için Hostinger sunucularını öneriyoruz. Dünyanın hangi ülkesinde olursanız olun çoklu dil desteğine sahipler ve tüm dünyaya hizmet veriyorlar. Yönetimli WordPress için özel bir planları var ve bu WordPress için en iyi planlardan biri. Bu planlar dahilinde birçok siteyi test ettik. İlk plandan itibaren yüz web sitesinden ev sahipliği yapabilirsiniz ve bunlar kesinlikle herkeste uyumludur. Bugüne kadar test ettiğimiz tüm eklentilerde Hostinger ortamında çalışmayan bir eklentiye rastlamadık. Ayrıca panelde WordPress kurulumlarındaki virüsleri kontrol etmek, panel içinde güncellemeler yapmak ve eklenti uyumluluğunu kontrol etmek için bir sistem bulunur. Bu, çoğu sorunu çözmenize yardımcı olacaktır. Açıklamada bir bağlantı var ve yıllık veya daha uzun bir plan satın alıyorsanız, kanalımızı desteklemek için bağlantımızı kullanın. Çok önemli bir şey, Hostinger'in para iadesi politikası olduğundan. Ürünü beğenmezseniz aşağıdakileri yapabilirsiniz. Hostinger'den hosting satın alın. Bir WordPress sitesi kurun. Mevcut web sitenize sahip olduğunuz tüm temaları ve eklentileri yükleyin. Çalışıp çalışmayacağını kontrol edin. Eğer işe yararsa, sorunun web sitenizin barındırılmasında olduğunu ve geçiş yapmanın zamanının geldiğini biliyorsunuzdur. Tek yapmanız gereken web sitenizi Hostinger'e getirmek. Hostinger bile taşıma işlemini sizin için ücretsiz olarak gerçekleştirir. Tek yapmanız gereken planlarından birine katılmak. Daha fazla performansa ihtiyaç duyan siteler için Cloud Startup'ı öneririm ve destek ekibini ararsanız. Herhangi bir değişiklik yapmadan önce ortamınızı yedeklemelisiniz. Web sitenizin yedeğini almanız çok önemlidir. Sorun olsa dahi sitenin güncel durumuna yedeğini alın. Hosting firmanızın destek ekibine sorabilir veya Hostinger'i kiralayabilir. Açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak otomatik yedeklemelerini sağlayabilirsiniz. Hostinger panelinde yedekleme yapmak çok basittir. Burada ders vereceğim ve neredeyse her hosting şirketi aynı.
Hosting şirketinizin kontrol panelinde dosyalara gidersiniz ve yedekleme seçeneğiniz olur. Buraya yedekleme seçeneğine geldiğimde yeni yedekleme oluştur seçeneğine tıklayabilirim. Seçmeye geldiğimde önceki yedeğin üzerine yazacağını uyarıyor. Devam ediyor ve yedeğimi oluşturmaya başlıyor. Bu yedekleme tamamlanana kadar beklemem gerekiyor. Böylece web sitemdeki eklentiler ve temalarla ilgili sorunları çözecek değişiklikleri yapmaya başlayabilirim. Tamam, yedekleme tamamlandı. Artık web sitenize gidebilir. Gerekli değişiklikleri yapabilirsiniz. Bir sorunla karşılaştığınızda yedeği geri yüklemek çok basittir. Web sitesini geri yüklemek için buraya gelebilir. Yaptığınız yedeklemenin tarihini seçebilirsiniz. Geri yüklemeye tıkladığınızda tüm işlemi gerçekleştirir. Bu Hostinger'da. Başka bir barındırma şirketi kullanıyorsanız teknik destekle iletişime geçmeniz yeterlidir. Onlar sorunu çözmenize ve gerekirse bir geri yükleme gerçekleştirmenize yardımcı olacaktır. Bu, sorunları çözmenin ilk adımıdır. Aslında, bir sorununuz varsa ve sitede yeni bir bilgi yoksa, eski yedeklemeleri geri yüklemeyi deneyerek karşılaştığınız sorunu çözüp çözmediğini görebilirsiniz. P H P sürümünü değiştirmek, WordPress web sitenizdeki bir sorunu çözmenin önemli adımlarından biri olabilir. Sorunun temada mı yoksa eklentide mi olduğuna bakılmaksızın P H P sürümünün onunla uyumlu olması gerekir. Hadi gidelim. Barındırma sistemimin kontrol paneline erişerek gelişmişe P H P yapılandırmasına gidebilir ve kullanmak istediğim P H P sürümünü seçebilirim. Her hosting şirketinin farklı paneli vardır ancak hepsinin P H P sürümlerini değiştirme seçeneği vardır. Şu anda P H P yedi nokta dört, tüm WordPress temaları ve eklentileriyle en uyumlu olanıdır. P H P sekiz nokta sıfır, WordPress'te iyi performans gösteriyor ancak geliştiricilerin henüz güncellemediği bazı temalar ve eklentilerle hala bazı uyumsuzluklar içeriyor. Bu nedenle P H P yedi nokta dört sürümüne geçmenizi, değişikliğin uygulanması için güncellemeye tıklamanızı, yaklaşık üç dakika beklemenizi ve her değişiklik yaptığınızda önbelleği temizlemeyi unutmadan web sitenize erişmeyi tekrar denemenizi öneririz. P H P belleğini artırın. Bu, eklentilerle ilgili çoğu sorunu, özellikle de site açılıp kapandığında istikrarsızlık durumlarını çözen bir adımdır. Hadi gidelim. Hosting şirketinizin kontrol paneline geldiğinizde, gelişmiş P H P yapılandırmasına tıklayabilirsiniz ve bu ekrana yönlendirileceksiniz. P H P seçeneklerine gidin. P H P belleğinden bahseden seçeneğe ineceksiniz. Burada beş yüz on iki megaya ayarladım. bin yirmi dört olarak değiştirebilirim.
Planımın üç gigabayt. İnanılmaz. üç gigabayt RAM olduğunu aklımda tutuyorum. Örneğin, bin yirmi dört olarak değiştirebilirim. Buraya gelip kaydedebilirim. Ve bu adım, birkaç saniye sonra, P H P kullanımı nedeniyle çalışmayı durduran birkaç eklentinin yapılması da dahil olmak üzere web sitenizin performansını tamamen değiştirebilir. Web sitenizde mevcuttur. Bellek aşırı olsun ya da olmasın. Yalnızca gerekli kullanım. Onları yedekleyin ve çalıştırın. Bu nedenle, planınızın bir gigabayt, bin yirmi dört gigabayt tam büyük bellek değerlerine sahip olup olmadığını barındırma şirketinize danışın. İdeal olarak planlarda bundan daha fazlası olmalıdır. Çünkü P H P, barındırma sisteminizin belleğini kullanacak parçalardan yalnızca biridir. Eklentilerinizin ve temalarınızın gerektirdiği P H P uzantılarını kontrol etmek birçok sorunu çözmenize de yardımcı olabilir. Burada barındırma panelinde P H P yapılandırmasına gidiyoruz. P H P uzantısına gidiyoruz ve zaten yerel olarak aktif olan uzantıları kontrol ediyoruz ve bunları devre dışı bırakamazsınız. Aşağıda isteğe bağlı olarak etkinleştirebileceğiniz diğer birkaç uzantı bulunmaktadır. Çoğu barındırma şirketinin bu tür bir uzantısı mevcut değildir. Bu nedenle iş ortağı olarak Hostinger'i seçtik. Hadi gidelim. Size bir örnek vereceğim ve bu sadece bir örnek. Bu tabanı kullandığınız herhangi bir eklenti için kullanabilirsiniz. Google'a gidip eklentinin adını ve ihtiyaç duyduğu P H P uzantılarını ararsınız veya belgeleri okursunuz. Mesela burada Elementor İhtiyaç olarak P H P zılıp uzantısına sahiptir. Bu uzantının aktif olması gerekmektedir. Tesadüfen aynı zamanda WordPress'in de gerektirdiği bir uzantıdır. Dolayısıyla sitemizde uzantının aktif olduğu açıktır. Ancak tüm eklentilerinizin çalışması için gereken P H P uzantılarına sahip olduğunu bilmeniz sizin için önemlidir. Bir eklenti bir uzantıya bağlı olabilir. Başka bir eklenti diğerine bağlı olabilir. Bu nedenle gerekli tüm uzantıların etkin olması önemlidir. Bunu nasıl buluyorsunuz? Eklenti geliştiricisiyle konuşmak veya belgeleri okumak. Genellikle barındırma şirketlerinin çoğu gerekli tüm uzantıları etkin olarak gelir. Ancak eklentinizin herhangi bir uzantıya bağlı olup olmadığını test etmeniz gereken durumlar da olabilir. Ek P H P. WordPress'teki hataları tanımlamanın daha gelişmiş bir yolu W P Debug'u kullanmaktır.
Bu özelliği WordPress'te etkinleştirelim. Hosting panelinizde dosyalar. Dosya yöneticisine gidin ve hostinginizin dosya yöneticisine erişin. Public Tunnel klasörüne erişin. Public Tunnel klasörünün içinde W P config dosyasını arayın. Düzenleyiciyi açmak için üzerine çift tıklayın. Dosyanın sonuna doğru ilerleyeceğiz. Son satırdan önce hata ayıklamayı tanımlamak için üç satır kod ekleyeceğiz. Bunlar az önce yapıştırdığım üç kod satırıdır. Bu kod satırları hata ayıklamayı etkinleştirecek ve günlük dosyasını size göstereceğim bir klasöre kaydedecektir. Dosyayı kaydedelim. Kapatmak. Ve artık günlüğünüz Appcontent klasörünün içinde olacak ve WordPress her hata verdiğinde debug log adlı bir dosya oluşturulacak. Burada hiçbir dosyam yok çünkü WordPress'imde herhangi bir hata yok. Bu yüzden klasörde hiçbir şey yok. Temiz. Ancak WordPress'imde herhangi bir hata olsaydı, debug log dosyası burada oluşturulur ve bu hataya neyin sebep olduğunu görmek için günlüğün içine bakabilirdim. WordPress'in hafızasını artırmak da birçok sorunu çözen bir adımdır. WordPress için kullanılabilir belleği artırın. Yapmanız gereken ilk şey hosting firmanızla iletişime geçerek sunucunuzdaki hafıza limitinin ne kadar olduğunu kontrol etmektir. Kullandığımız WordPress'e özel bir plan. üç gigabayt hafızamız var. P H P için bir gigabayt ayırdım ve artık WordPress için de kullanılabilir hafızayı artıracağım. Bu yüzden buraya dosyalar, dosya yöneticisine geliyorum. Web sitenizi başka bir yerde barındırıyorsanız dosya yöneticisine barındırma şirketinizin kontrol panelinden erişebilirsiniz. Hosting şirketinizi değiştirmek istiyorsanız Hostinger bünyesinde yıllık veya daha büyük planlarda indirim almak için açıklamadaki bağlantıya tıklamanızı öneririm. Dosya yöneticisine erişin ve genel H T M L'e gidin. W P şunları içerir. Default Constants adlı dosyayı arayalım. Dosyayı arayalım. Burada buluyoruz. İşte Default Constants P H P dosyası. Dosyaya çift tıklayalım. Kaydıralım ve burada WordPress'in bellek sınırlarını ayarladığı yer. Bu hafıza limitini bin yirmi dört olarak koyacağız.
Yine aşağıda da bin yirmi dört olarak değiştirelim ve aşağıda WordPress multisitelerimiz var. Bu yapıyı kullanmıyoruz ama kullansaydık bin yirmi dört olarak da değiştirebilirdik. Bu andan itibaren WordPress, sistemin kullanılabilir RAM'inden daha fazlasını kullanabilecek ve bu da daha fazla kullanım gerektiren eklentilerle ilgili sorunların çoğunu çözecek. RAM belleğinden WordPress eklentilerini devre dışı bırakmak da genellikle bazı sorunları çözen bir adımdır. Ortamınızdaki sorun eklentiyle ilgili belirli bir sorun değil de uyumluluk sorunu olabilir. WordPress çok büyük bir ekosistemdir ve bazen bazı geliştiriciler diğer eklentilerle çakışan eklentiler geliştirir. Kullanmak istediğiniz eklentinin başka bir eklentiyle çakışıp çakışmadığını öğrenmenin en iyi yolu, WordPress kontrol paneline gelip eklentileri devre dışı bırakarak, eklentiyi devre dışı bırak seçeneğine tıklamak basitçe devre dışı bırakılır. Ancak bunun küçük bir sorunu vardır. Bazı durumlarda WordPress kontrol panelini açamazsınız. Eğer sizin durumunuz WordPress'in olmadığı bir durumsa paneli bile açmadan, size eklentiyi başka bir şekilde nasıl devre dışı bırakacağınızı öğreteceğim. Barındırma şirketinizin panelini açın. Dosyalara ve dosya yöneticisine veya dosya yöneticisine gidin. Dosya yöneticinize tıklayın ve açtığınızda şunu göreceksiniz: H T M L ortak klasörüne erişin. H T M L ortak klasörüne erişin. Bazı sunucularda bu klasör W W W olarak adlandırılabilir. App Contents, eklentiler klasörüne gidin. Onu girin. Ve eklentiler klasörünün içinde aşağıdaki klasörlere sahip olduğunuzu göreceksiniz, kullandığınız eklentilerin adları. Örneğin, burada tam kapsamlı sayfa şablonları adında bir eklentim var. Yapacağım şey bu eklentiyi devre dışı bırakmak. Ancak burada değil. Eğer WordPress'im açılmıyorsa, sadece yeniden adlandır. Sağ tuşa tıklayarak yeniden adlandıracağım ve klasörün adını değiştiriyorum. Sonuna sadece bir alt çizgi ekleyeceğim ve yeniden adlandıra tıklıyorum. Klasörün adını değiştirdi ve geldiğimde WordPress ve güncelleme. Eklentinin devre dışı bırakıldığını göreceğim. Yani bu eklenti WordPress kurulumumda bir soruna neden olsaydı, onu devre dışı bırakırdım ve WordPress'im tekrar çalışıyor olurdu. Böylece bu eklentinin bir eklenti olduğunu bana bildirirdim. Sorun, eğer bu eklenti şimdi yaptığım gibi devre dışı bırakıldıysa ve WordPress tekrar çalışmasa bile, WordPress tekrar çalışana kadar diğer eklentileri devre dışı bırakmaya, klasörü yeniden adlandırmaya veya panel aracılığıyla devre dışı bırakmaya devam etmeliyim. WordPress tekrar çalışmaya başladığı anda soruna hangi eklentinin neden olduğunu bileceğim. Bu yüzden buradaki klasöre geri döneceğim ve eklenti klasörünün adını orijinaline döndüreceğim.
Eklenti klasörünün adını orijinaline geri getirin ve alt çizgiyi kaldırarak eklenti klasörünün adının olması gerektiği gibi kalmasını sağlayın. Eklentiler sayfamı güncelliyorum ve artık web sitemde hatayı yaratan eklenti dışındaki tüm eklentileri tekrar etkinleştirebiliyorum. Bu şekilde ortamımdaki eklentilerden hangisinin WordPress'te hata oluşturduğunu bileceğim. Zamanınız paradır. Uygulamalarınız, altyapınız ve web uygulamanızdaki sorunları çözecek bir ekibe ihtiyacınız varsa bizimle iletişime geçin. Açıklamadaki bağlantıda bir grup teknoloji delisi insandan ihtiyacı olan bir müşteriye özel hizmetimizi seçebileceğiniz, ödeme yapabileceğiniz ve alabileceğiniz saat ve günlerle birlikte halka açık takvimimiz bulunmaktadır. Zamanınız bizim için çok değerli. Eğer istemiyorsanız sorun değil. Videoyu sonuna kadar izleyin. Eminim sorununuzu çözebileceksiniz. Eğer WordPress sorunlarını çözerek para kazanmak istiyorsanız, açıklama kısmında sizi mevcut en iyi eğitime götürecek bir bağlantı var. Aşağıdakileri düşünmenizi istiyorum. Sizce en muhtemel olanı nedir? Birisinin size ihtiyacı olup olmadığını bile bilmediği bir web sitesi için bin dolar ödemesi mi? Yoksa halihazırda çalışan bir web sitesi olan ve sorun yaşayan birinin bunu çözmek için size bin dolar mı ödemesi? Sorunları halihazırda mevcut olan araçlarla çözün. Çok büyük ve az keşfedilmiş bir pazar. Halihazırda faaliyet gösteren işletmelerin aciliyeti. İhtiyacı üzerine çalışma fırsatınız var. Açıklamadaki linke tıklayın. Eminim beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar, eğer bu videodaki diğer adımların hiçbiri sorununuzu çözemediyse, şimdi size Duplicator destek ekibiyle nasıl iletişime geçeceğinizi öğreteceğim. Haydi gidelim. Zaten Duplicator'un WordPress nokta org sayfasındayım. Bu bağlantıyı sizin için buraya, açıklamaya değil, aslında ilk sabitlenen yoruma bırakacağım. Buradaki bağlantıyı alabilir ve tam olarak bulunduğum bu sayfaya erişebilirsiniz. Buraya girdiğinizde hesabınıza gireceksiniz. Buraya destek seçeneğine tıklayacaksınız. Yani sanırım herkesten çok fazla tanıdığınız var.
Destek E tıkladıktan sonra konu oluştur A geçeceğiz.
Size bir fikir vermem gerekiyor.
Bu da destek bileti oluşturmaktan başka bir şey değil.
Biraz açıklamam gerekiyor. Sadece ben anlamanız gerektiğini görmek istediğim bir ipucu var.
Tamam mı?
Buraya biletimizin başlığını ekleyeceğiz. Web sitenize link ekleyeceğiz ve şimdi bu videodan özel ipucumuz geliyor. Bu kısmı buraya bırakacağız. Bu kopya burada hazır olsun, siz de ilk yorumda alabilirsiniz sabit. Bu size mesaja eklemeniz gereken her şeyi verecektir. Hayatınızı kolaylaştırmak ve alacağınız destekle size yardımcı olacak geliştiricinin hayatını kolaylaştırmak. Zaten sizin için hazır bıraktığım tüm bu bilgilerin ardından burayı doldurun ve sorununuzun ne olduğunu daha iyi anlayın ve mümkün olan en kısa sürede çözmenize yardımcı olun. Buraya dahil etmenizi söyleyeceğim ilk şey hosting şirketinizdir ki bizim durumumuzda Hostinger'dir. P H P sürümünüzü girin. WordPress sürümünüzü ve kullandığınız eklenti sürümünü girin. Tamam mı? Son olarak burada birçok kişinin desteğe mesaj gönderirken eklemediği çok önemli birkaç şey daha var. Web sitenizdeki tüm eklentiler aktiftir ve aralarında herhangi bir bağlantı olmasa bile aralarında herhangi bir bağlantı yoktur.
Önbellek eklentisi. Eğer web sitenizde herhangi bir önbellek eklentisi varsa, onu ayrı bir yere yerleştirmenizi ve bu hatayı alırken aktif olup olmadığını netleştirmenizi öneririm. Birkaç adım önce bu videoda size W P Bug'u etkinleştirmeyi öğretmiştim. Ve herhangi bir tür mesaj aldıysanız, bunu desteğe göndereceğimiz bu mesajın içine yerleştirmenizi de şiddetle tavsiye ederim. Tamam mı? Ve şimdi, bitirmek için buraya, eklentilerinin içinde, web sitenizin içinde, eklentileriyle ne yapmaya çalıştığınızı, gerçekte ne yapması gerektiğini, sizin için gerçekte nasıl çalıştığını ve hatanın ne olduğunu açıklayan iki kısa metin koyalım. Bu, size yardımcı olacak programcının hayatını çok daha kolaylaştıracak ve süreci kesinlikle daha hızlı hale getirecektir. Ayrıca, ne olduğunu anlamanızı kolaylaştırmak için buraya bazı etiketler ekleyin. Hakkında yazdığımız ve onlara gönderdiğimiz konu bu mu? Harika. Ve şimdi burada, en sonunda, temelde burada yazdığınız içeriğe atıfta bulunan, işaretlenebilecek üç kutumuz var. Bu ilk ikisine ihtiyacınız olacağını sanmıyorum eğer yazdıklarınız gerçekten anlamlıysa. Okumaya değer. Mesajda onları işaretlemeniz gerekebilir. Ancak çoğu durumda bu ilk ikisini işaretlemenize gerek kalmayacaktır. Ticket cevaplandığında e-posta ile bilgilendirilebilmeniz için sonuncuyu kontrol etmenizi öneririm. Ve şimdi son olarak küçük bir ek, mesajınıza yanıt verme sürecini kolaylaştırmak ve hızlandırmak için bu mesajları her zaman İngilizce yazın. Çünkü İngilizce, internette en çok kullanılan dil olduğu için kesinlikle kullandıkları dildir.